Kuzey Ege'nin yıldızı, Türk turizminin gözde ilçesi, kültürlerin buluşma noktası Ayvalık, yavru vatan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin turizm öncüsü Girne ile kardeş şehir oldu. AYVALIK ve Girne Belediye Meclisi'nde iki şehrin kardeş şehir olmasının oy birliğiyle kabul edilmesinin ardından Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından da iki kentin kardeş şehir olma kararları onaylandı. Ayvalık Belediyesi ile Girne Belediyesi arasında imzalanacak protokolle iki şehrin kardeş şehir olma süreci tamamlanacak. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin ve Girne Belediye Başkanı Nidai Güngördü, Ayvalık ile Girne Belediyelerinin ortak değerleri paylaşarak çok güzel işler başaracağını ifade ettiler. Ayvalık Belediye Başkanı Mesut Ergin, Girne Belediyesi ile ortak paydada buluşan bir kardeşlik ilişkisi kurduklarını dile getirdi. Belediye Başkanı Mesut Ergin, şehirlerimizin ve hemşehrilerimizin arasındaki karşılıklı ilişkiyi artırıp belediyelerimiz arasındaki bağı güçlendirmeyi hedefliyoruz. Aramızdaki diyalog gelişecek, karşılıklı deneyim alışverişinde bulunup, sorumluluk alanımıza giren ve birlikte gelişmemize katkı sağlayacak olan tüm konularda ortak faaliyetlerde bulunacağız. Hiçbir ayrım gözetmeksizin tüm hemşehrilerimizin karşılıklı ilişkilerimize katılma olanağını güvence altına alarak, özgürlük, demokrasi, eşitlik ve hukukun üstünlüğü evrensel kurallarına ve ülkelerimiz arasında süregelen ilişkilere uygun olarak, şehirlerimizi birbirine kardeş şehir ilan ediyoruz dedi. KKTC Girne Belediye Başkanı Nidai Güngördü de atılan bu adımdan son derece mutlu olduklarını dile getirdi. Başkan Güngördü, Ayvalık Belediyesi ile tarihi bir sözleşme imzaladık. Bu sözleşme turizm, kültür, sanat gibi birçok ekonomiye, konulara katkıda bulunacak. Ayvalık ve Girne'deki vatandaşlarımız birbirleriyle daha kaynaşacak. Birbirini daha iyi tanıyacak şeklinde konuştu.